Konumuz kişisel gelişim nedir, ne değildir? Bununla ilgili de birçok konuya ben bir açıklık getirmek istiyorum. Burada birinci açıklamak istediğim şey, bunları kendi görüşüm ve yaklaşık 12 yıldır yaptığım yaşam koçluğuyla birlikte hem kendimi geliştirmek için birçok yol denedim, hem birçok yolu öğrendim, hem birçok yolu geliştirmeye çalıştım, dönüştürmeye çalıştım. Ama burada beni en çok etkileyen ve en çok dönüştüren son yıllarda özellikle tamamen o DNA format, yani DNA'mıza bir format atmak. Format atmak da değil aslında. Gene o eski özelliklerimiz bizde kalıyor. Yenilerin açılmasını sağlamak gibi düşünebiliriz. Bunu hep nasıl anlatıyorum size biliyorsunuz. Bir saksıda yetişen işte omurga gibi düşünün onu ya da bir dal düşünün. Bir fidan düşünün. O fidanın yanlarında bir sürü tomurcuklar var. O tomurcuklardan biliyorsunuz ki işte Ayşe'de 3 tane buradan açıyor, Fatma'da buradan 5 tane açıyor, işte Ali'de şu kadar açıyor gibi. Ama onlardan siz aslında farklı şeyleri kullanmak istiyorsunuz ama o farklılıklar sizin için yokmuş gibi ya da kaderinizde yazılmamış gibi falan. Yani o yazılımlar yazılmamış gibi hissediyorsunuz. Halbuki hepimizde her şey var. Allah yani yaratıcı her şeyi her birimize zevkle, çok güzel bir şekilde ve sonsuz ve limitsiz bir şekilde hepsini bizim içimize koymuş, doldurmuş yani hepsini. Sadece biz onu nasıl kullanacağımızı bazen bilemiyoruz. Kullanabilmek için işte bazen dualar okuyoruz, bazen koşuyoruz, bazen spora gidiyoruz, bazen başka başka şeyler buluyoruz. İşte yok enerji şifalanmaları, biyoenerjiler, bir şeyler bir şeyler. Şimdi bunların hepsinin bir yeri olabilir bu arada. Ama içten dönüşüm olmadığı takdirde, yani başkasının eline bir şey bıraktığımız takdirde orası bizim için biraz merak ve birkaç görüşme alanından sonrasında gene kendi kendime kalacağım bir alan olacak. Yani bunu şey gibi de düşünebilirsiniz. Bir film izlemek gibi de düşünebilirsiniz. Film izliyorum, o anda bana çok iyi geliyor, kafam çok iyi. İşte diyorum ki ben de yaparım, ederim, bir aksiyon filmi ise ya da romantik komedi ise ya da romantik bir filmse diyorum ki evet ben de böyle bir aşk hak ediyorum diyorum. Birkaç gün onun özelliğini taşıyorum ama sonrasında o filmin etkileri üstümde kalsa bile ben yine ben olmaya devam ediyorum. Çünkü akışta bu şekilde oluyor. Şimdi biraz aile diziliminden bahsedeceğim ama burada yine söylemek istediğim şu: aile dizilimini ya da diğer alanları tamamen karalamak ya da yok saymak değil amacım. Çünkü hepsinin dediğim gibi izlediğimiz bir filmin, bir dizinin ya da 2 dakikalık bir reklamın bile bizim için bir faydası olabiliyor, bizi dönüştürebiliyor. Ya da dışarıda gördüğümüz bir insan, 2 dakika muhabbet ettiğimiz bir insan bile bizi dönüştürebiliyor. O yüzden aile dizilimine özellikle birçok insan emek harcadı, bunların eğitimlerini aldılar falan falan. Ama hani burada kesinlikle onları karalamak değil amacım. Sadece eğer sizin amacınız, burada beni dinleyenlerin amacı, gerçekten artık dönüşmek istiyorum, kısır döngülerimden çıkmak istiyorum, çok sıkıldım, bıktım, yoruldum, hep aynı ilişkileri yaşıyorum, hep aynı kısır döngüdeyim, İşte kilo veriyorum gene alıyorum, işte bir şeyleri yapıyorum ama yine olmuyor diyorsanız, yani bu alandaysanız özellikle enerji çalışmaları ya da dışarıdan işte bu aile diziliminden bahsedersek bunlarla birlikte tamamen dönüşmek ve değişmek hiç mümkün değil.
Şimdi bunların sebeplerini açıklayacağım sizlere. Sizler de bu konuda bana katıldığınız ya da katılmadığınız noktaları yorumlara lütfen yazın. Çünkü bu tamamen benim deneyimim. Ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Aile diziliminden sonra başka başka alanları da yine artılarını ve eksilerini sizinle paylaşacağım. Kendi gördüğüm kadarıyla. Pardon. Şunun sesini kısmamışım. Hemen kısıyorum. Evet. Şimdi aile diziliminin avantajlı yanlarını ilk önce size söyleyeceğim. Bu arada ben bunları niye giriyorum? Çünkü siz eğer dönüşmek istiyorsanız burası izlediğiniz bir film gibi. Bu filmi bazen çok sevdiğimiz filmleri 3 kere 4 kere izleyebiliyoruz değil mi? Gülüyoruz mesela işte Hababam Sınıfı olsun, bazı Türk sinemaları olsun, bazı yabancı filmler olsun, aksiyon filmleri olsun. Gene gene izleyebiliyoruz. Ama sonrasında diyoruz ki ya gene güldüm, gene çok iyi geldi falan. Aile dizilimi de aslında bunun gibi bir şey. Yani sizi kökten dönüştürmeyecek, kökten değiştirmeyecek bir alan. Ama orada siz eğer kendinizi bazı konularda suçlu hissediyorsanız, bir şeyler değişmiyorsa, dönüşmüyorsa o alandan destek alıyorsunuz ama tamamen kendiniz dönüşmüyorsunuz. Bu çünkü aslında bizim bilmediğimiz bir alan. Yani nasıl, ne demek istiyorum? Orada yapılan evet çok güzel ve çok saygı duyulacak bir çalışma var. Kesinlikle dediğim gibi amacım karalamak değil. Fakat işte eğer regresyona inanıyorsanız, yani daha önceki yaşamlara inanıyorsanız, sizin aile diziliminizden değil de daha önceki binlerce yaşamınızdan da getirdiğiniz bir korkunuz, bir paniğiniz ya da bir kısır döngünüz olabilir. Atalarınızdan getirdiğiniz bir şey olabilir. Bunların bir sonu, ucu bucağı yok ve bunlar tamamen masallaştırılmış. Hani o kurgunun içerisine, o topluluğun içerisine girmek istiyorsanız, yeni arkadaşlıklar edinmek istiyorsanız, yani şu anda gelişen süreçte neler var, işte yeni kişisel gelişim demeyelim bunu ama yani neler yapılıyor, bir bakabilirim, merak ediyorum diyorsanız evet bunlar sizin için çok uygun. Hani dediğim gibi yani bir film izlemek gibi düşünebilirsiniz orada. Ama kişisel gelişim dediğimiz şey kendi üstünüze çalışmanız gereken, egonuzu tamamen bilmeniz gereken ve ne istediğinizi bulmanız, bulduktan sonra seçmeniz gereken bir alan. Yoksa işte kader diye yaşayamadık, böyle olması gerekiyormuş deyip kitabı kapatıp son yolculuğa gidersiniz yani. Başka bir bunun çözümü yok. Evet, aile diziminin avantajlarını şimdi burada biraz birkaç not aldım. O notlarıma biraz bakacağım. Ondan sonra size açıklayacağım tabii birlikte burada. Güzel bir şey yapalım. Siz de kendi zihninizden geçirin. Yani kendi üstünüze çalıştıysanız bu size çok faydalı olmuş olabilir bu arada. Birçok şeyinizi değiştirmiş olabilirsiniz. Bunları tabii ki bana yazın. Çünkü bunların hepsi kişisel bir yolculuk. Ama dediğim gibi sizi sonsuza kadar götüren, yani sonsuza kadar böyle aile dizilimi yaptırabileceğiniz bir alan değil. Bir ekol. Yani öylesine gelip geçen, hani işte 90 müzikleri gibi geldi ve geçti. İşte 95 müzikleri gibi geldi ve geçti. Hani dinlesek bile her gün onları dinlemek istemiyoruz.
Böyle yeni bir şeyler katmak ya da kendinize ait başka farkındalıklar katmak ve dönüşmek istiyorsanız bu yol tamamen kendi içinizden ve kendinizi dinlemekten, kendinizi bilmekten, tanımaktan geçiyor. Şimdi avantajlı yanlarında birincisi aile geçmişlerindeki gizli dinamikleri, aktarılan travmaları, bastırılmış duyguları görebilirsiniz. Yani atıyorum ben diyelim ki işte topluluk içine çıkmaktan korkuyorum diyorsam işte annem de böyle yapmış benim. Atıyorum belki haberim yok, belki annemin de haberi yok ama annem de ya da babaannem de ya da anneannem de ya da onun dedesi de böyle bir şey yapmış. Çünkü işte savaş yıllarından çıkmışlar, işte göçmüşler falan falan dediğimizde şimdi ben bunu öğreniyorum, bir farkına varıyorum. Aa diyorum ki aslında bu benim sorunum değilmiş. Bu ailemden bilmem kim amcamın, bilmem kim dedemin, anneannesinin, babaannesinin bir şeyin sorunuymuş. Tamam, bunu öğrendim. Bunda farkındalık kazandım. Sonrasında ortaya tamamen kendimi atabilirim. Ama kendi DNA'mdaki o alan, yani o nöronsal değişiklikler oturmadıysa o gün ortaya atabilirim ama sonrasında egom, yani zihnimdeki o bilinçaltı kodlarım beni tekrar eski halime çevirecek. Diyecek ki yani işte bu kadar yapmana da gerek yok aslında diyecek. Başka bir şey diyecek ya da ben o alanı unutup tekrar gene kendi alanıma doğru yürüyeceğim. Farkındalık çok önemli ama burada birazcık da dediğim gibi hani aa benden dolayı değilmiş deyip bir rahatlamak, biraz izin vermek, belki benden dolayı değilmiş dediğinizde gene ufak tefek dönüşümlerin yaşanması, fakat gene o eski sizin, o kısır döngüler yaşayan sizin gene o siz olarak kalması maalesef. Tabii ki böyle bir aydınlanma anı yaratıyor. Bu birincisi, bu birinci özelliği. İkincisi, duygusal bir alanda bir boşalma yaşayabilirsiniz. Yani orada işte o yaşanan bir hikaye var biliyorsunuz. O hikayeyle birlikte duygusal kendi öfkenizi, kendi oradaki işte duygusal blokajlarınızı tamamen atabilirsiniz. Normalde çok uzun zaman ağlamadıysanız o alanlar sizden akabilir. Ama bu gene tamamen aktığı anlamına gelmiyor. Çünkü vücudun bir acı hafızası var. Ve bu birçok yerde var. Yani küçükken ailem tarafından terk edildim zannedip vücudumda bir acı hissetmiş olabilirim. Küçüklüğümde geçirdiğim rahatsızlıklardan dolayı o acı hafızası belli yerlerde, belli noktalarda duruyor. Yani burada yine işte suçluluk, yalnızlık, neyse bir şey hissettiğiniz, onları gene dediğim gibi oradaki o birleşme alanı ile birlikte küçük küçük çözebilirsiniz. Ama yine orada yine aynı sorunlar, aynı alan sizi takip etmeye devam ediyor. Bir bakmanız tabii ki güzel olabilir. Üçüncüsü de hani aile bağlarınız kopuksa, aile bağlarıyla daha iyi olmak istiyorsanız, ailenizi anlamak istiyorsanız, yani babam çok öfkeli ama niye böyleymiş diye belki anlayabilirsiniz. Ki bilmiyorum yani deneyebilirsiniz. Sadece bu aile bağlarına birazcık daha hani o görünmez bağları anlamak, onlara birazcık daha değer katmak. Ya evet ölmüşler gitmişler zaten ne yapayım Demek yerine daha farkında olmak. Evet, onlar bizim atalarımız ama bu arada kimlerin atalarımız olduğunu bilmiyoruz. Kimlerle bağlantımızın olduğunu bilmiyoruz. Belki işte 1000 kişiyle, işte kimisi burada, kimisi başka bir yerde bağlantınız var. Bunlar iyi ya da kötü. Çünkü o 1000 kişi, 500 kişi hepsi çok iyi olamaz. Hepsi çok kötü olamaz. Ve bunların hepsi sizi etkileyemez. Ama burada işte bir bağ kurmak ya da onlara bir saygı göstermek, hani saygıyla anmak. Bu şu da olabilir. Mesela ben Çanakkale'liyim. Çanakkale'deki atalarımı, savaşmış olan kişileri, işte şehitlerimizi, değil mi? İşte Ankara'da da olabilir bu, başka bir yerde de olabilir. Saygıyla anıyorum diyorum. Onlara saygı göstermek. Çünkü onlar gerçekten gelecek nesiller için bir şeyler yapmışlar ve savaşmışlar. Benim ailem, benim atalarım da öyle. Evet, hem kendisi için yapmış hem gelecek nesilleri için bilerek ya da bilmeyerek zaten bunu yapmışlar. O yüzden burada sizi düzeltmek demeyeyim de dönüştürecek ya da hani şifalanmak diye bir şey de yok aslında. Çünkü hasta değiliz. Hani bu bir hastalık değil, bu bir seçim. Yani farklı bir yol seçtiğinizde orada farklı pencereler açılıyor. Bu kadar. Ama bu alan size çok farklı pencereler açabilecek ya da seçtirebilecek bir alan mı? Buraya bir bakmanız çok güzel olur. Bir de bu kadar bu. Bir de yok. Bunun kalıcı dönüşüm sağlamamasının, yani aile diziliminin kalıcı dönüşüm sağlamamasının sebeplerine bakalım. Burada tamamen kişisel çalışma devre dışı kalıyor. Yani ben hep birilerine muhtacım. Orada bir organizasyon kurulmasına muhtacım, bir hocamın olmasına muhtacım, bir şeylere muhtacım ama ne kadar dönüşeceğimi bilmiyorum. Mesela kişisel gelişim demek aslında ne demek biliyor musunuz? Tam olarak bu voleybol oynayan işte Türkiye kızlarımız var ya da işte basketbol olabilir, ok atan, bu Dünya Kupası kazanan işte Mete Gazoz olabilir, değil mi? Bunların hepsinin birer antrenörü var. Ya da işte atletik jimnastik deniyor, başka başka şeyler deniyor. İşte bu diving, dalmak ya da işte bir mesela Türk yine bir kadın vardı. O işte yüzerek bayağı bir işte uzun bir yüzme sonucunda yine bir madalya almıştı. Yine buralarda hep antrenörleri var. Antrenör demek ne demek? Benim göremediğim bir alanda benim gücümü görebilen ve beni doğru yönlendiren kişi demek. Ama hiçbir zaman bana şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, şunu yiyeceksin, bunu yapacaksın diyen birisi değil. Sadece ben daha çoğunu istediğimde benim yanımda olan ve beni doğru yönlendirebilen ve başaracağıma emin olan, o vizyonu gören, vizyoner demek aslında. Kişisel gelişim ve bir koçla ya da bir antrenörle çalışmak demek. O yüzden kendi vizyonunuza odaklanmak sizi geliştirecekken kendinizdeki hataları, kusurları aramak, işte ben şimdi bana bütün danışanlarım geldiğinde özellikle gençler diyorlar ki yani küçük bu 20 yaşlarında olanlar, ben depim herhalde. Dep yani benim işte bir şeyim bozuk, benim algım bozuk, odak noktam bozuk, ben şu olabilirim, işte disleksi olabilirim. Tamam da bunları konuştukça buralar açılıyor. Bunları şifalandırmak için bir yere gidiyorsunuz.
Sonra orası şifalanıyor mu, şifalanmıyor mu ya da bir an size şifalanmış gibi gelebiliyor ama burası bir koçun ve bir antrenörün yaptığı bir alan değil. Burası size başkasının yaptığı, başkasının işte size ilaçlarla ya da başka takviyelerle ya da işte toplanalım, aile dizimi yapalım, senin için bir alan yaratalım. Tamam, okey, çok güzel, kendimi çok iyi hissediyorum, farkındayım artık bir şeylerin. Ama sonrasında ne yapacağımı bilmiyorum. Sonrasında nereye gideceğim bilmiyorum. Kendi vizyonumu göremiyorum. Arkadaşlarıma söylediğimde birisinin belki parayla ilgili algısı kısıtlı. Bana diyor ki ya şimdi öyle şeyleri düşünme. Çünkü zaten işte maddi alanda çok Türkiye sıkışık, sallıyorum yani bunu. Çünkü onun bakış açısı olabilir. Ve şu anda bunu yaparsan işte belki de daha çok batacaksın, daha kötü olacak, bir yerinde dur diyor. Başkası başka bir şey söylüyor ve ben onların ortalamasını alıp yine kendi kendimi durdurabiliyorum. Sonuç olarak kişisel gelişim demek kişisel, tamamen bana ait olan bir alan aslında. Başkasının benim için işte okuması, üflemesi, tabii ki bu alanda hepimiz birlikteyiz ve birbirimize katkımız çok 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 büyük, muazzam. Ama kendi istediğiniz yolda kendi seçiminizi yaparak kendi rotanızı kendiniz belirleyip kendi geminizin kaptanı olmak asıl yapmamız gereken ve sizi dönüştürecek olan şey. Çünkü hiçbirimiz hasta değiliz, hiçbirimiz bir şeyleri bırakmak zorunda değiliz, hiçbirimiz zavallı değiliz. Hepimiz muazzam yaratılmışız yaratıcı tarafından. Evet, başka nedir? Birincisi demişiz ki kişisel çalışmayı devre dışı bırakması. Seans çoklukla tek seferlik bir sahne gibidir demişim burada. Kişi izleyici gibi bir süreliğine etkilenir ama sonrasında günlük hayata dönünce aynı bilinçle yaşamaya devam eder. Bunları kendinizde bir test edin. Belki de sizin için böyle değildir. Yani ne oluyor kısacası? Zihninizi yeniden programlama, yeni bir alana geçme, yeniden tasarlama, karar alma alanına geçmiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben burayı şifalandırdım. Sonuç aynı. Ertesi gün kalktığınızda gene aynı işe gidiyorsunuz. Gene patronunuzdan şikayet ediyorsunuz. Gene kendi işinizde batmak üzere oluyorsunuz. Gene ailenizle aranız başka noktalardan dolayı sinir bozucu bir hale gelip onlara çok gıcık olabiliyorsunuz ya da kendi eşinizle ilgili olabilir. İkincisi neymiş? Pasif deneyim demişim. Evet, bunu da birazcık söylemiştik aslında. Katılımcılar genellikle temsilcilerin yaşadığı deneyime bakar. Bu da kişiyi aktif özne olmaktan çıkarır. Yani kişi kendi içsel gücünü kullanmak yerine dışsal bir gösteriden etki alır aslında. Bu doğrudur, yanlıştır, önemli değil. %100 doğru da olsa orada aslında bir oyun var. Çok güzel, çok değerli. Fakat sonrası yine soru işareti. Bu sizin cevaplayacağınız bir şey. Üçüncüsü yine ben DNA üzerine çalıştığım için DNA üzerinde nöronal düzeyde kalıcı bir etkisi yok. Travmatik kalıplar sadece duygusal boşalmayla silinmez. Yani orada ne kadar ağlasanız, üzülseniz, onlar gitti deseniz, işte atalarımızı ne bileyim orada işte saygıyla ansak, onlara için işte mumlar yaksak falan da evet bunlar bir nevi bir şeyler ama 3 gün sonra gene siz kendinizi çok kötü hissetmeye devam edebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey.
Ve bu nöronal ağların, yani nöron ağlarının yenilenmesini ve yeni ağlar kurmasını sağlayan bir şey değil. Yeni ağlar kurulduğunda ne oluyor? Siz yepyeni bir insan oluyorsunuz. Yepyeni bir fabrika üretiyorsunuz. Yepyeni bir işte imparatorluk kuruyorsunuz kendi zihninizde. Ancak böyle bir dönüşüm oluyor. Ondan sonra dizilim anı ya da o alanı ya da o anıları hafifletebiliyor sadece. Orada kendimizi hafifletmiş hissediyoruz. Tabii ki bunun da etkisi gene sizin için çok büyük olabilir. Buralarda dediğim gibi kendinizi siz gözlemleyeceksiniz. Gene gene aynı şeyi söylüyorum. Ama bu biyolojik kayıtlarınızı değiştirmez. Biyolojik kayıtlar değişmez. Çünkü biyolojik kayıtlar çok fazla. Biyolojik kayıtlar değiştirilemeyecek kadar milyonlarca tane fazla. O yüzden bunlar sizin kayıtlarınızı değiştirmeyecek. O zaman ne yapabiliriz? Hiç değişmeyecek miyiz? Dönüşmeyecek miyiz? Sadece kendinizi kusurlu, arızalı, hatalı, hastalıklı birisi olup şifalandırmaya çalışmayın artık. Yeter. Yani sıkılmadınız mı bu alandan? Yeter. Şifalanmaya ihtiyacınız yok. Sadece bunlar zaten hepimizde var. Ve bu alandan sadece yeni bir alan yaratmaya ihtiyacımız var. Yani ben diyelim ki notlarımdan hep düşük not alıyorum. Hep kısır döngü içerisindeyim. Böyle anlatabilirim. Burada bunlardan şifalanmak, pirinç, işte yemek, ondan sonra işte atalarımı şifalandırmak, işte babam da diyelim ki işte notları düşükmüş, dedemin de notları düşükmüş, onun annesinin de notları düşükmüş dedim diyelim ki. Burada aile dizilimi yaptım. Sonra sonuç, ben sınava girdiğimde gene düşük not alacağım. Yani bu bu kadar basit. Burada tek yapmam gereken şey benim çalışma rotamı bulmak ya da çalışma düzenime doğru kendimi yeniden tasarlamak, yeniden tasarlamak, hep bu tarafa doğru yeniden tasarlamak. O yüzden size faydası olmayan ya da olmadığını düşündüğünüz şeylerde tekrar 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 ederek zaman kaybetmeyin. Para kazanılır, çok önemli değil ama zaman kaybetmeyin. Zamanımız çok değerli. Ve kendinizi bir hasta olarak görmeyin. Sadece yeni bir yol seçin. Çünkü oradaki o düşük not alma travmalarınız sizin işte diyelim ki regresyona inanıyorum, regresyon yaptırdım. İşte 3 tane hayat yaşamışım, 3'ünde de başarısızmışım, oradan geliyor. Tamam, yani çözüm, bunu öğrendim. Sonra bunun farkındalığına vardım. Sonra nasıl çalışmamın yolunu bulmam lazım benim. Yeni, yani kendime güzel bir antrenör, kendime güzel bir koç bulup, bu ben olurum başkası olur önemli değil ama kendi içinizin ısındığı, gerçekten yolda birlikte yürüyebileceğiniz, size ne yapmanız gerektiğini söylemeyen ama harika bir vizyoner bulup onunla birlikte harika bir yolculuğa çıkarsanız siz bile inanamayacağınız kendinizi yeniden yaratabilirsiniz, yeniden tasarlayabilirsiniz. Başka ne demişim? Aile dizilimi anı hafifletir ama biyolojik kayıtları değiştirmez. Bunu söyledik. Bu yüzden tekrar tekrar aynı döngüler yaşanır. Kolektif alanın yan etkisi. Seanslarda bazen kişiler başkalarının travmalarına yüklenebilir. Bu da aslında kişisel dönüşüm yerine yeni yükler doğurur. Yani böyle bir etkisi de var. Hani o yıldızı düşük dediğimiz kişiler oluyor ya, kendi aramızda işte nazara geldi bir şey oldu falan. Bu kişiler aynı zamanda oradaki yükleri de alabiliyor kendi üstlerine.
İçselleştirme eksikliği diğeri. Aile dizilimi çoğunlukla bilinçaltı mesajları açığa çıkarır ama kişi bunları entegrasyon çalışması olarak kullanamaz. Yani bir meditasyon yok, bir sindirme yok, bir farkındalık, bir davranış değişikliği getiren bir şey yok. Orada bir alıştırma yok, bir egzersiz yok. O yüzden yine eksik bir çalışma aslında. Ve tekrarlama döngüsü. Çoğu kişi seans sonrası hafifleme hissetse bile sorunlar geri döndüğünde bir daha seansa gitme ihtiyacı duyar. Bu sefer de işte anne tarafındakini merak ediyorum, hala tarafını merak ediyorum, teyze tarafını merak ediyorum, işte büyüler var mı merak ediyorum, hastalıklar var mı merak ediyorum deyip hani burada birazcık bu aslında dedikodu gibi. Hani ailemizin kendi dedikodusunu yapmak, onları öğrenmeye çalışmak gibi bir şey. Onları hiç öğrenmeye çalışmadan sadece gerçekten saygı duyarak işte dua okuyabilirsiniz. Mumsa yakmak istediğiniz onlar için mum yakabilirsiniz. Ne bileyim onlar için dediğim gibi dua edebilirsiniz yani sadece. Şifalandırmak için onları iyi anabilirsiniz. Yani kimlerse ne yaparlarsa yapsınlar onların bilinçaltı blokajları ya da onların bilinçaltında farklı düşünceler ve korkular da vardı. Evet, onları sadece iyi anabilirsiniz. Çünkü onlar olmasaydı bugün biz de olmazdık. Sadece bu kadar. Bunun dışında aile dizilimi kişiyi çoğunlukla atalara sabitler. Kendi özünden ziyade aile sistemine odaklanır. Bu da kendi dönüşümünü tamamen sınırlar. Evet, biraz uzun oldu. Şimdilik bu kadar. Bugünlük bu kadar. Herkese çok sevgiler. Sorularınızı yazabilirsiniz. O zaman ne yapacağız diyebilirsiniz. Ulaşmak isterseniz yine Instagram sayfamız aynı zamanda Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Ondan sonra başka yorumlarınızı yazmanızı çok merak ediyorum. Yani hani özellikle deneyim yaşamış olan kişileri merak ediyorum. DNA tasarım, DNA pardon, <laughs> DNA Aktivasyon Enstitüsü sayfamızın adı yine. Ve DNA kod uzmanlığı yazabilirsiniz aslında. Asıl adı o geçiyor. DNA kod uzmanlığı olarak geçiyor. Bunu yazdığınızda da sayfamız çıkar. Oradan da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel paylaşımlar var ve aynı zamanda DNA Aktivasyon Evi adında bir kanalımız var. Oradan da farklı bilgiler paylaşıyorum. Çok sevgiler.